Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a yeni gelen Wasabi güçlerini deneyeceğiz. Bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Yani biraz like atın, abone olun ki para kazanalım. Bende birkaç tane var. Mortis'inki varmış. Stu var. Leon, Surge, Kenji. Bu arada Kenji'ninki aşırı güçlü. Daha Surge'ü denemedim. Leon'u da denemedim. 1000 kupa olduğu için kasmadım fazla. Edgar'ınki fena değil. Spike'ınki sıcak bölgede güçlü oluyor. Onun dışında Finx'inki bayağı güçlü. Tekli hesaplaşmada özellikle. Colt'unki de düştü. Duvarları yıkıyor. Neyse bugün hangisinden başlasak? Gray deneyelim mi ya? Gray'in de ama leveli düşük ama. Kostümü de var. Oo, Gray'de bayağı kostüm varmış. O zaman bir Gray ile başlayalım ya. Şu haritada oynayacağız. Hadi bakalım. Karşıya bot attı sanırım. Olsun, en azından denemiş oluruz. Bakalım kostümü deneyelim en azından. Bu arada video kaydında olduğum için kasıyor. O yüzden güzel oynayamayabilirim yani. <clears throat> Ya dediğimiz gibi zaten botlar. Kostümü bakalım bir. Kostüm aslında çok güzel ha. Yani böyle görünüş olarak elinde kılıcı falan var ya, sallıyor. Gayet güzel bir kostüm. Ay, aynen portaldan şey atıyor işte. Delik. Çekiyor etrafını. Oo, deliğin şeyi bu arada güzelmiş ha. Yani efekti. Poco sen oynamak istemiyorum. <clears throat> Bir daha deneyelim bakalım. Ya atıcı şey, nişancı karakterler sıkıntı oluyor. Video kaydında kasıyor çünkü telefon biraz eski. Ama olsun, idare edeceğiz, yapacak bir şey yok. Mantığını anlayın yeter yani. Delikten geçince çekiyor, bu kadar basit aslında. Ha, Finx Shelly falan var. Bu elemanınki çok güçlü ya. Şöyle bize köşeden vuralım, baksana. Hem yavaşlatıyor. <clears throat> Karşıda bu arada lanet Angelo var. Yes. Kastığı için vuramadık. Poco'nunki de güçlü bu arada. Şuraya doğru çekelim. Baksanıza şu şey, portalın skin'i bayağı iyiymiş. Can dolduralım. De bizim Shelly ne yapıyor ya? Oğlum git, hani şeyde var ya. Kafasını sallayabilirdi. Böyle böyle bir şeyler yapabilirdi. Aa bak bu taktik de iyiymiş ha. Böyle çekebiliriz. <clears throat> Şuradan as. Angelo asını çekebilirdik.
Şimdi şuradan gireceğim. Tak. Aha. Öldük ya. Zehirli miydi lan bulutu? De bizim takım biraz çöp ya. Gerçi ben de iyi oynayamıyorum ama şu an. Bak lan ne yapıyorsun geri zekalı? Nonni ya. Şuradaki Angela'yı çekelim. Ananı avradını. Öldük. Ananı. Tak. Takımın salaklığına şeyine uğradık. Neyse. <clears throat> Bunu siktirelim, başka bir wasabi gücüne geçelim de tek hesaplaşmada mı denesek diyeceğim. Onda da wasabi bir şey yok ki. Anasını satayım. Şu katalogdan seçelim ya. Burada daha net görebiliriz. Şimdi bir cehennem deneyelim ya. Şunu hiç denemedim. Bakalım işe yarayabilir. Takım karşıya göre çöp ya. Karşıdaki şeyi bu kadar mıydı lan yoksa? Olan uzamış. Ya bilmiyorum, boş geldi. Bu cehennemi hak eden bir şey değil ya bence. Ananı avradını. Şu dönenden takmışız. Bak bak. Buraya gidiyorum. Angela'ya bir tane tak. Nereye atıyorum ya? Helal lan. Gel buraya gel. Kaçışın yok reis. Bu arada ben hiç beklemiyordum lan alacağımızı. Yani iyi aldık. Şu ananı avradını ya. O kardeşi bir kesmem. Yanlış yaptık, yanlış yaptık, yanlış yaptık. Bizim kral hiçbir... Bak orospu çocuğu dislike atıyor. Bir sike yaramadım takımda amına koyayım. Bu da bir sike yaramadı. Bak salak gibi geliyor burada ulti ananı avradını yapma. Mal hiper şarj niye basmadın? Aa, basmış lan. Tak. Amına kodum seni. Hemen hak eden hak ettiği gibi davranalım. Şuradan birini sikertmemiz lazım.
Ah be. Ah ulan. Ya mal Carl. Sen nereye gidiyorsun? Aha öldürdü lan. Ya ben bu adamı biliyorum dedi. Bu adamı seviyorum. Bu eleman oynamayı bilen bir eleman ama benim niye internetim diyorum, telefonum kasıyor ya. Şu tekmelerden biri tutsun ne olur ya. He, adam olacaksın, adam olacaksın. Hemen şunu atalım. Şu ibnenin şeyini yapacağım ya. Bakalım. La Piçoz. Neyse gerçi 2 kill almış. Bu salak niye hiç kill almamış? En güçlü wasabi gücü neredeyse. Son olarak şimdi bakalım bakalım bakalım. Frank'i deneyelim ya. Frank'i merak ettim. Çünkü bayağı OP oluyor diye biliyorum yani. Hızlı koşuyor. Ortalığın anasını ağlatıyor falan falan. <clears throat> Biraz daha izlenirsen para kazanma açılıyor herhalde. <coughs> Hay karpuz. NS Deni. Oha. Kardeşim bu ne, uçuyor karakter. Ben niye burayı kırdım ki? Adamların lane'ini kırayım. Bao. Kaçmıyor. Sakin ol George. Bak şimdi bak. Tak. Gel buraya gel. Kara dolar, kara dolar çık. Takım, takım, takım. Tik ne yapıyorsun? Gözünü sevdiğim en güçlüsüsün sen. Yaraydık. Ama ne yapayım dayım ben ne yapayım? Bu eleman zaten 3 kafaya attığı zaman. O eleman 3 kafaya attırmamamız lazım. Atacak ama. Attı. Vurun. Vurun. Gitme mal. Yine geldi. Ananızı. Oho. <clears throat> Yani yapacak bir şey yok. Takımın gafletine düştük amına koyayım. 1000 hasar ne ya? Karşı tike bak, bir de bizimkine bak ya. Bir de tekrar oynayalım mı diyor. Tabii kardeşim, hemen son bir karakter daha girip videoyu kapatalım, yeter daha. Colt olur. Onun avradını, bu ne oğlum? Nereye gidiyor lan bunun mermileri? Zor olabilir diyecektim de yani bunda tutturamayan da enayidir ama. Bu ne, bir de mermi. Lan canıma ne oldu benim? Ben şuradan tarasam var ya kesin birini öldürürüm. Şuradan. Ta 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 ta.
Tamam. <laughs> Ya bu kasmada bile gerçekten öldürebiliyorsan bu güçlü bir wasabi gücü. Zaten baksana menzil nereye kadarmış? Oha. Şuradan hemen bak. Oğlum siz ne yapıyorsunuz ya? Bu ne biçim bir oyuna döndü ya? Sadece yok şuradan sıkayım. Lan ne yaptın? Bu taktiğe bak. Ben piç edeyim mi taktiklerini? <laughs> Biraz ibnelik. Ta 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 ta. Sık şuna, sık sık. Aha gaftiledim ya lan. Avladım onu. Abi bu kaşar çok güçlü. Hop. Hop. Lan ananın amı ya. Kara dolar. Biz kaybedeceğiz bu maçı ya. Lan öldür hadi lan. Lan düz sık lan adamın. <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Piper şunu öldürürsen yemin ederim içimin yağları eriyecek. Şunu gebert ya. Kuka. Bu ne yapıyor lan? Abi benim 40 bin kupam var. Yani az bir kupa değil ya. Oyun 90 bin kupada max. Ölecek ya bizim. O şeyi kazandığıma sevinemedim. Yani 40 bin kupam var. Az bir kupam da yok ya. Düşük kupa zaten. Karakterin de az bir kupası yok ya. Kaç? 400 kupaymış bu. Lan adamın 63 bin kupası var. Bu ne biçim oynayış ya. 32 bin. Neyse arkadaşlar, videoyu like atmayı unutmayın. Kanala abone olursanız da çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.